Tarihe yazılanların değil, tarihi yazanların türküsüdür bu. Küllerinden doğan bir milletin 2000 yıllık öyküsüdür bu.
Korkma, sönmez bu şafaklarda güzel al sancak.
Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak.
O benim milletimin yıldızıdır, parlayacak.
O benimdir, o benim milletimindir ancak.
Çatma, kurban olayım çehreni ey nazlı hilal.
Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal.
Sana olmaz dökülen kanlarımız sonrayla.
Hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklali.
Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım.
Kükremiş sel gibiyim, bendimi çiğner aşarım.
Yıkarım dağları, enginlere sığmam.
Garbın afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar.
Benim inan göğsüm gibi serhaddim var. Ulusun, korkma, nasıl böyle bir iman doğar?
Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar.
Siper et gövdeni, dursun bu hayasızca akın.
Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın.
Kim bilir, belki yarın, belki yarından da yakın.
Bastığın yerleri toprak diyerek geçme, tanı.
Düşün altında binlerce kefensiz yatan.
Sen şehit oğlusun, incitme, yazıktır atanı.
Verme dünyaları alsan da bu cennet vatanı.
Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda?
Şüheda fışkıracak, toprağa sıksan şüheda.
Canı, cananı, bütün varımı alsın da hüda.
Etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda.
Ruhumun senden ilahi şudur ancak emeli.
Değmesin mabedimin göğsüne namahrem eli.
Bu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli.
Ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli.
O zaman vecd ile bin secde eder varsa taşım.
Her cereyandan ilahi boşanıp kanlı yaşım.
Fışkırır ruhu mücerret gibi yerden naşım.
O zaman yükselerek arşa değer belki başım.
Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmihlal. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet.